İkinci kayınvalidem oldukça konuşkan bir kayınvalide Birgül Sultan. Birgül'cüm seni durduramıyoruz ha. Değil mi?
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Güzel, hoşuma gitti benim.
Buraya konuşmaya gelmedik mi Nursel Hanım?
Hiç yabancılık çekmedin.
Biz
Sanki böyle hani aylardır burada gibisin, ona şaşırdım.
yıllardır sizi izleyince <laughs> buradaymışız gibi oluyor.
Ya gerçekten çok nadir böyle hemen adapte olan kayınvalidelerden.
Alıştık. He. Yıllardır sizi izliyoruz.
Avantaj sizin için.
Konuşmayı da seviyorum.
Evet, hadi bakalım.
Tamam.
İnşallah başarınız da daim olur. Afiyet olsun şekerim.
Çok teşekkür ederim. Bakalım. Bugün puanları vermeyeceğim.
Göreceğiz.
Böyle kayış gibi olmuş.
Evet.
Ekmeği zor çiğniyorsunuz. Bademin kavrulmuşunu severim.
Yani bu iyi mi kavrulmuş, az mı?
Güzel kavrulmuş.
Hı.
Ama ben tatlı sevdiğim için hepsini beğenebilirim.
Eyvah. Yani sen şimdi bunu beğendin mi, beğenmedin mi?
Yumuşaklığı iyi. Dediğim gibi ekmek bunda çok önemli aslında.
Tabii.
Ekmek kayış gibi.
Tamam.
Çok zor çiğnedim.
Peki.
Keserken de zorlandım.
<clears throat> Peki şekerim.
Diğerine geç.
Dursun orada. İkinci tabağımıza geçelim. Kıyaslayabilelim birbiriyle.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Kim yapmışsa hiçbir şey olmamış. Beğenmedim.
Neyini beğenmedin sosun mesela?
Acı gibi geliyor tadı. Bu sosu eritmiş mi, nasıl eritmişse. Zaten badem de acı, bademi de becerememiş. Güzelim badem boşa gitmiş.
Ekmek de öbürü gibi.
Bu herhalde bir şey bilmeyen bir gelin.
Yapma ya.
Hmm.
Çıkarsa senin gelinin görürsün. Böyle yapıyor.
Kendi gelinim de çıksa, yanmış bademi buraya koyarsa biri alır gider.
Çok çabuk hani yanar ya file badem. Bunu böyle bir...
Çok çabuk yakmayacak o zaman.
Evet.
Çok çabuk yakmayacak, önüne bakacak. Yapmış.
Yapmış.
Ekmek ıslanmış, sosu çekmiş, sosun tadı harika. Olması gerektiği gibi.
Diyorsun.
Öyle diyorum.
Ekmeği de sosu da geçti senden.
Harika.
Bademler de güzel.
Hı hı.
Peki.
Eğer Nursel Hanım, lezzete puan verseydim buna verirdim.
Sen neye vereceksin?
Bakacağım. Ben buraya lezzet bulmaya değil, gelinimi bulmaya geldim.
Ay, her gün sürprizlerle dolu.
Ay gelinim bir oynamadı Nursel Hanım şurada.
Evet, doğru söylüyorsun.
Aa,
Senin sorunun, benim sorunum mu? Benden ötürü mü?
İşte ben de bulayım, lezzete vermeyeceğim.
Senden ötürü.
Ben bugün gelinlere de söylüyorum. Lezzetli yemek yapana puan vermeyeceğim. Ben bugün gelinimi bulmak için uğraşacağım. Hiç kimseye puan yok bugün Nursel Hanım bedavadan.
Gelinin lezzetli yemek yapmıyor mu?
Yapsa da yapmasa da bulacağım onu yani bugün. Yaptıysa da bulacağım, yapmadıysa da. O kadar iddialıyım.
Hadi hayırlısı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiç olmamış. Çok kötü. Yani o iki tabaktan daha kötü.
Neyi olmamış say bana.
Ekmek ıslanmamış, sosu çekmemiş. Bademler yanmış. Bir koku geliyor.
Ha.
Değişik bir koku. Beğenemedim. Şu tabak çok güzel olmuş. Ama benden puan alamayacak.
Tamam. Tamam bir taneciğim. Tek bir tane beğendiğimiz tabak var. 3 tane beğenmediğimiz tabak var.
Evet.
Hayretler içerisinde ve merakla bekliyorum ne yapacağını.
Hı hı. 5.
İkinci tabak 5 puan.
1, 1, 1.
Birinci tabak 1 puan.
Gelinim alamıyorsa kimseye puan yok.
Üçüncü tabak 1 puan. Dördüncü tabak 1 puan. Gelinini bulamadığını düşünüyorsun.
Bulamadım.
Acaba mesela bunu niye seçti? Dur bakalım. Şimdi göreceğiz. Bir an önce şöyle tak açıveresim geliyor ama sona bırakacağım onu.
Bekleyeceğiz. Tamam.
Açmaya başlıyorum. 3 tane birimiz var.
Evet.
Hadi hayırlısı.
Buradan başlayalım.
Bugün de bir strateji yaptık. Gel şu bir de bir yapalım. Şu birin altından kim çıkacak görelim. Bunun halbuki şeylerini beğenmiştin. File bademlerini falan. İlk 1 puan alan gelinimiz kim? Şurada ayakta seni dinleyeceğim. Nasıl savunacaksın kendini? Vallahi çok merak ediyorum. Hazırsanız beğendik biz bu tabağı ama bir verdik. Aç da görelim. Böyle şöyle aç. Hatice!
Gerçekten sizi hayranlıkla izliyorum.
Tabii.
Bir gününüz bir gününüzü asla tutmuyor.
Tutmayacak.
Düşündüğünüz tabaktan benim çıkacağımı, yani verdiğiniz puanlara göre benim çıkacağımı düşündünüz. Yaptığınız burada oyunlar gerçekten ayağınıza dolanacak, dolanmaya da devam ediyor.
Evet.
Ya benim düşünceme göre.
Hı.
Beğendiniz tabağımı ya.
Evet.
Kavrulmuş olanı severim dediniz bademlerin.
Evet. Hı hı.
Gelinizi bulduğunuzu mu düşünüyorsunuz peki?
Beğendiğim tabak. Hayır.
Haticeciğim.
Hayır.
Ne, bir saniye, ne, yani nedir sizin yaptığınız?
Ben bugün kimseye puan vermeyeceğimi söyledim.
Tamam.
Tamam mı? Yani puan yok. Beğendiğim tabağı, senin tabağını bulmaya gelmedim. Lezzetli yemek yemeye de gelmedim.
Neye geldiniz?
Gelinimi bulmaya geldim. Bulduysam buldum.
Geliniz burada bakın. Geliniz burada.
Haticeciğim.
Derya burada. Bulabilirsiniz hemen. Yani ne arıyorsunuz?
Haticeciğim yakmışsın.
Ne yapmışım?
Söyledi kaynanam sana böyle puan verdi. Yakmışsın çünkü.
Ben mi?
Aynen.
Gerçekten mi? Sen burada mısın tatlım?
Gerçekten. Buradayım tatlım.
Orada.
Daha demin de aynı yorumu aldın.
<laughs> Komiksiniz gerçekten. Yanlış değil. Ben bademin kavrulmuşunu severim.
Yakmışsın.
Güzel kavrulmuş dedi. Sadece ekmeğimi bak söylüyorum kayış gibi dedi.
Bir de tek
Herhalde ses oradan sana uzaktan geldiği için algılama problemi oluyor. Yanmış tabakları zaten orada ya tadımlarken olmamış, çikolatası da olmamış dedi orada 2 ve 4.
kayış gibi yapmışsın Hatice.
Şöyle bir şey var Hatice, beni dinlersen anlayacaksın.
Hepsini öyle söyledi. Dinliyorum.
Ben bugün ilk başta Nursel Hanım da dedi.
Hı hı.
Ben buraya geldiğimde asla kimseye puan vermeyeceğim dedim. Lezzetli tabağa da puan vermeyeceğim. Ben senin tabağını bulmaya gelmedim. Bulduğumu düşündüysem gelinime verdim. Yoksa hiç kimseye puan vermedim. Bu kadar basit.
Demek ki gelininiz lezzetsiz yemekler yapıyor.
Öyle veya böyle. Fark etmiyor.
Demek ki gelininiz lezzetsiz yemekler yapıyor ki bence yanlış yerdesiniz.
Fark etmiyor. Lezzetli yemek için gelmedim.
Siz o zaman buraya böyle ekranlarda gözükeyim.
Tamam.
Bir kalabilirsem bir hafta kalayım.
Tabii tabii, evet, onun için geldim. Hı.
Değil mi? O yüzden sizin bir amacınız yok yani.
Tabii tabii, evet. Evet evet, amacımız yok. Sen haklısın.
Bir gayeniz de yok.
Bir tek senin amacın var. Başka kimsenin burada amacı yok.
Tabii ki de kimseye puan da vermeye gelmemişsiniz. Yani sizi anlamıyorum ben. Gerçekten sizin artık tadımlarınızı geldiğinizde hiç merak etmeyeceğim bundan sonrakileri de.
Bence sen en çok benim tadımlarımı merak edeceksin.
Hiç merak etmeyeceğim.
Bundan
Ama ben sizi şaşırtacağım her zaman.
sonra sana hep bir vereceğim Hatice. Bulduğum zaman. Bu kadar basit.
O kadar bulmak kolaysa hemen tak diye bulalım gelini.
Kolay değil işte.
Hatice'yi Matice'yi bulabiliyorsak.
Ben bir gelini bulsam hepsine biri basacağım Nursel Hanım.
Hatice'yi nasıl bulacağım?
Böyle bulacağım işte. Şansına, <laughs> balına bulacağım yani.
Şansla.
Öyle merak ettim bak, öyle iddialı, öyle kendine güveniyor ki.
Ay bugün çok güvenim yerinde. Özgüvenim çok yüksek bugün.
Ay bir de bulursan hakikaten bak herkes baka kalacak.
Güzel olacak.
İkinci bir. İşte bu tabak, biliyor musunuz bu tabağı da çok beğenmiştik ama bir verdik.
En beğendiğimiz tabaktı.
Bu tabağa böyle tostuna bir bıçak vurduk. Aa, bayıldık.
Bayıldık.
Sosu bayıldık.
Evet.
Filelerine bayıldık ama bir vermeye uygun gördük. Puan bizim, can bizim, değil mi?
Evet.
Evet. Açalım da görelim. Aç.
Zeynep.
Çok sevindim. Harika.
Siz dalga mı geçiyorsunuz?
Dalga geçiyorum.
Belli zaten dalga geçtiğiniz. Şu an ben gerçekten ya kalp atışlarımı falan durduramıyorum sinirden, gerginlikten. Yani hani şu an ne yapabilirim daha düşünüyorum yani size daha nasıl sözler söyleyebilirim. Çünkü adalet deseniz yok, ağız tadı deseniz yok. Zaten gelininizi aramaya gelmemişsiniz. Çünkü geliniz lezzetli bir tabak böyle çıkartamaz oraya, imkanı yok. Kesinlikle eminim ki tatlıya dair T'sini bilmiyor sizin gelininiz. Dediniz ki benim gelinim zaten kesin kötü yapmıştır. Ben kötü...
Zeynep'ciğim.
Bir dakika ya. Ben şu an gerçekten çok gerginim. Ben çünkü bugün bu tatlımda o kadar eminim ki 5'te 5 yaptığıma o kadar eminim ki şu an annen haksızlık ya adalet... Neresi bunun adaleti?
Nereden? Gidip tattın mı tabakları?
Sinirden elim titriyor ya şu an.
Gidip tadına baktın mı?
Ya benim tadıma bakmana gerek yok.
Baktın mı?
Annen bir çatal aldığında dünya ile iletişimini kesti ya. Sen neyden bahsediyorsun?
Sakin ol. Ne oldu? Sakin ol. Ne oldu?
Ben şu an sakin olamıyorum. Tabii senin bir amacın yok burada.
Ol ol.
Sen ne için geldin buraya?
Ol ol. Senin amacın ne?
Benim amacım ne mi? Ben burada bir aydır burada yaşıyorum.
Evet, senin amacın ne?
Senin gibi 2 günde pes etmeyeceğim.
Kaç tane çeyrek
Zeynep, Zeynep.
Ben şu an çok gerginim ya.
aldın?
Ben gerçekten gerginim şu anda.
Zeynep, tabağı ben tattım, benimle muhatap ol şu anda. Şu anda benimle muhatap ol.
O zaman geliniz bana laf atmasın oradan.
Ben senin tabağına bir verdim, hak ettin, verdim.
Hak ettim mi?
Beğenmedim. Beğendiysem de beğen.
İzleyicilere soruyorum. Gerçekten adaletli miydi yani bu? Adaletli miydi?
Evet.
Ben... Bir dakika. Nasıl adalet? Zaten kötü hiçbir yorumunuz yok.
Tamam.
Aynı yaptığınız gibi şunu yapayım. Bakın tek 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 bir kesimde direkt kesilen bir pasta. Ve ağzınıza alıyorsunuz. Ah, dünya ile iletişimi kestim. O kadar güzel ki. Böyle bir pasta görmedim. Ve eminim ki aynen ben şokum ya.
Onun için bir verdim. İyi yaptım.
İyi yaptınız.
Size bir vermek için buraya geldim ben. Yok artık öyle bol keseden puan. Sen şimdi güzel yapacaksın, ben sana biri basacağım. Sen sinirden kuduracaksın. Böyle bir şey.
Ha, siz amacınız ne sizin? Ne için geldiniz?
Amacım sana bir vermek.
Amacınız bize bir vermek.
Evet.
Yani siz güzel tabak aramıyorsunuz, lezzet aramıyorsunuz.
Güzel tabak. Bundan sonra yap.
Hiçbir sizin buradaki insanların emeğine karşı hiçbir emek puanınız vermeniz yok.
Aramıyorum.
Adaletiniz zaten hiç yok. Demek ki normal hayatta da hiçbir şekilde adaletli davranmıyorsunuz.
Senin tabağını bulmaya, sana iyi puan verip seni oynatmaya gelmedim. Gelinimin tabağını bulmaya geldim.
Geliniz de oynayamayacak ama.
Oynamasın. Önemli. Sen oynamadın ya, o da oynamasın.
Hı hı.
Gelinimi bulamadım. Bulamadıysam da öyle puan dağıtmayacağım. Şu anda ya Ece'ye ya da kendi gelinine. Buldun mu diyorsun geline?
Bilmiyorum. Umuyorum.
Tut.
İnşallah bulmuşumdur. Bebeğim burada bir oynar.
Bu tabağı beğenmedin.
Yo, beğenmedim.
Tamam, beğenmedin.
Tamam.
Ve 5 verdik.
Evet, onu da beğenmedim.
Onu da beğenmedin, ona da 1 verdin. Bugün ne oldu biri bana anlatsın gerçekten, sosyal medyaya soruyorum. Kayınvalidemiz Birgül Hanım'ın amacı ne? 5 puan verdiği tabak bakalım kime gitti?
Biri 5, biri 1 puan alan iki tabak var ama birbirinden daha böyle yarışır kötü yorumlar var. İkisinde de ama biri 5, biri 1 aldı. Şanslı gelinimizi öğrenelim.
İnşallah.
Açıyoruz. Açıyoruz. Ay bulursan ne havalı olur, ne kızdırırsın.
Hadi bakalım.
Aç da görelim. Ece! Olmadı.
Az. Ece'ye gitsin.
Olmadı. Al bak. Ay buna da çok kötü yorumlar yaptık.